Enteresan oturuşum için öncelikle özür diliyorum ama Koca Toto arkadaşlar kendilerini yayıp beni burada tünemek zorunda bıraktıkları için açılış videosunu bu saçma şekilde çekmek zorunda kaldım. Ya üflemek ne? Evlerinize misafir olmamızın sebebi bu videoda tatile giderken ya da seyahate çıkarken artık adına ne demek istiyorsanız çocukların bavuluna temelde neler koyuyorum, neden koyuyorum, neyi ne için yanıma alıyorum sizlere bunu anlatacağım. Haydi bakalım başlayalım.
Öncelikli olarak bavulun en önemli, hiçbir şey olmasın ama bunlar olsun dediğim ilk yardım setinden başlayalım. İlk yardım setimizin içerisinde ne var? Bir ani yaralanmalarda vesairelerde falan yara bakım setimiz var. Gazlı bezlerimiz, bandajlarımız, flasterlerimiz. Aynı zamanda bir ilaç grubumuz var. Bir de enjektörlerimiz var. Şimdi bunların detaylarına geçelim. Ne, neden var? Şimdi bu yara bakım setimizde bir yara temizleyicimiz var. Standart biliyorsunuz. Instagram'da da sürekli bahsediyorum. Nano gümüş içerikli bir solüsyon. Kulak ve göz yıkama solüsyonlarımız var. Bir göz damlamız var ve bir yara onarım jelimiz var. Bunlar fix zaten benim normalde arabada, evde, her yerde çantamın içerisinde olan şeyler. Bir flasterimiz var. İki tane kendinden yapışkanlı bandajımız var. Enjektörlerimiz var. Hem ağızdan bir şey, sıvı bir şey içirmek istediğinizde hem de biliyorsanız enjeksiyon yapmanız gerekirse. Çünkü benim ilaç grubumun içerisinde enjeksiyon yapılabilecek ilaçlar da var. Dezenfektan mendillerimiz ve hızlı yara örtümüz var. Bir tane sargı bezimiz var. Eldivenlerimiz, ben böyle küçük küçük poşetlerin içerisine koyuyorum. Gazlı bezlerimiz, minik bir pire tarağımız var. Bu pire tarağı aynı zamanda işte diyelim ki bir yaralanma oldu. Orada uzun kürklü bir çocuktan bahsedelim. Oradaki kürkü almanız gerekiyor. Böyle yaraya çok dokunmadan kürkü oradan kaldırarak tık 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 makasla orasını almanız için de yardımcı oluyor. Tabii ki yanımızda muhakkak ama muhakkak bir ateş ölçerimiz var ve aynı zamanda ilaç grubumuz var. Şimdi ilaç grubunu size detaylı olarak gösteremiyorum çünkü ilaç grubunun listesini veteriner hekiminizden almanız gerekiyor. Bizim ilaç grubumuz çocuklara göre dozlarını bildiğim notları alınmış. Böyle komple veteriner hekimimin işte özellikle de yurt dışına çıkarken bana verdiği bir liste. İçinde ne var? İşte antibiyotiğinden tutun da mide bulantısı önleyici, ağrı kesici, bunların hepsi beşeri ilaçlar bu arada. Ama dozları da bizim çocukların kilolarına göre benim veteriner hekimimden tamamen aldığım o dozlamayı öncesinde yaptığımız bir liste. Sizin de bunu veteriner hekiminizden almanız gerekiyor. İşte gözde daha ciddi bir yaralanmam olduysa kortizonlu bir göz merhemi var. Kulakta bir hematom sorunu ki bunu işte daha önce Romanya'ya gittiğimizde yaşamıştık. O hematom sorunu için bu merhem yanımızda değildi. O merhem var.
Mide bulantısı önleyiciler var. Mantar kremleri var, aynı zamanda mantar spreyi var. Aklınıza ne gelebiliyorsa, yani işte böyle acil bir durum oldu, kliniğe gitmeden müdahale edebileceğiniz. Çünkü işte ülke içerisindeki tatillerde bu çok problem olmuyor. Çünkü işte kendi dilinizde anlaşabileceğiniz veteriner hekimler mutlaka buluyorsunuz ama yurt dışında klinik sistemleri bizim alıştığımız sistemlerden birazcık daha farklı ilerlediği için ben işte çok küçük basit problemler olduğunda, işte çocukların da birazcık yaşı olduğu için eklemlerinde bir ağrı hissettiğimde, mide bulantısı, kusma ya da ishal gibi problemler olduğunda bu ilaçları yanımda bulunduruyorum. Zaten bu ilaçların benim yanımda olduğunu antibiyotik dahil olmak üzere hekimin bildiği için acil bu durumda hemen işte iletişim kuruyoruz. Şuna başla, şunu şu şekilde hızlı başla şeklinde bir bilgi alıyorum. Bu grup zaten sizin dışarıdan müdahale edebileceğiniz grup. Bunları internetten satın alabiliyoruz ama bunlar eczane ve veteriner hekim grubu. Tekrar ediyorum, özellikle isimlerini vermiyorum. Çünkü sizin çocuğunuzun sağlık durumuna göre kullanacağınız ilaç, hatta belki işte atıyorum midesi çok rahatsız bir çocuksa kullanacağınız beşeri antibiyotik ya da işte beşeri ağrı kesici bile değişebilir. Eğer veteriner hekiminize derseniz ki işte atıyorum ben yurt dışına tatile gideceğim, bazı ilaçların yanımda olmasını istiyorum, bana bir liste yapar mısınız? Reçete edilecekleri reçete edebilir miyiz? Zaten verecektir. Bavulda hiçbir şey olmasın ama bu grup olsun benim ilk yardım grubum. Şimdi benim için bavulda ikinci önemli konu bakım ve temizlik grubu. Bakım ve temizlik grubunun içerisinde ne var? İşte spreylerimiz, pati temizlemelerimiz, havlumuz, taraklarımız, tırnak makasımız, ıslak mendillerimiz ve temizleme mendillerimiz. Neden benim için bu çok önemli? Süslü köpekleriniz olsun diye değil, hemen nedenlerine geçelim. Öncelikle köpekleri özellikle de mevsim değiştiriyorsanız, mevsim değiştirmeseniz bile hava değişimi yapıyorsanız, kendi ev ortamlarından çıkartıp araç gibi uzun bir yolculukta başka bir yere götürüyorsanız mutlaka bir kürk sisteminde bir aşırı dökülme, bir normalden fazla dökülmeyi böyle bir iki günde olsa küçük bir geçişte görüyorsunuz. Taramak, her gün taramak, seyahat etmeseniz de köpeklerinizin kan dolaşımını arttırmak ve kürk sağlığını düzgün tutabilmek için çok önemli. Dolayısıyla taraklarımız var. Tırnak makaslarımız var yanımızda. Tırnak makasının benim için böyle bakım grubunda aniden tırnakları kesiyorum gibi bir sebebi yok da işte tatile gittiğimizde bu kış tatili, yaz tatili fark etmez. Çayırdır, çimendir, denizdir, kumsaldır koştuklarında tırnakları kırabiliyorlar. O durumda da tırnağın kenarından, sağından, solundan almanız gerekiyor. Tabii ki olmazsa olmaz bir pati temizleme mendiliniz var. Çünkü otelde de kalıyor olsanız, bir kiralık evde de kalıyor olsanız, çocuklarla beraber yatıyorsanız, yatağınıza çıkıyorlarsa benim rutinimde aynı eve girdikleri gibi işte otel odasının ya da kiraladığım evin kapısının önünde pati silmek diye bir kültür var.
Bunlar vücut temizleme ıslak mendilleri. Böyle eldiven halinde. Zaten bunu da Instagram'dan sürekli anlatıyorum. Instagram'dan da bizi takip etmiyorsanız, bu videoyu da YouTube'dan geldiyseniz Instagram hesabımızda Gezgin Kuyruk bekleriz. Orada işte Sinem'den, Cipsi'den, Zeus'tan böyle tatlı tatlı storylerimiz var. Bunlar böyle eldiven şeklinde ele giyebildiğiniz vücut temizleme mendilleri. Yaz tatiline de gidiyorsam, kış tatiline de gidiyorsam pati balmı benim mutlaka yanımda. Çünkü işte yaz tatilinde sıcaktan deforme oluyor, kış tatilinde soğuktan deforme oluyor. Dolayısıyla da bu böyle içeriği doğal yağlardan oluşan stick şeklinde böyle fıtı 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 çok hızlı sürebildiğiniz bir pati balmı. Pati balmını her gün uygulamıyoruz. Çünkü patilerin altının bebek poposu gibi yumuşak olması gerekmiyor. Aksine çok yumuşak olması işte dışarıdaki en ufak bir çizilmeye, kesilmeye dayanıksız hale getiriyor. Ne çok yumuşak ne çatır çatır nasırlaşacak kadar sert. Bu arada tutmanız gerekiyor. İşte onu da nasıl yapabilirsiniz? Zaten her gün patileri temizliyorsanız bundan hissedebiliyorsunuz. Bunlar nano mendillerimiz. Yani gene nano silver içerikli vücut temizleme büyük havluları. Bunları niye kullanıyorum? Özellikle çok fazla yerde debeleniyorsa, çok fazla insanla ya da çok fazla başka köpekle temas ediyorsa onların üzerinden alabilecekleri, taşıyabilecekleri şeyleri akşam işte konakladığımız yere geldiğimizde hızlıca böyle üstlerinden atmak için alıyorum. Bir işte özellikle de kış tatiline gidiyorsanız ıslak patileri silseniz de böyle üstlere doğru <laughs> kurulamanız gerekiyor. Onun için benim tabirimle içerisine kurutma makinesi kaçmış bir havlumuz. Burada da böyle daha basit kızarmalar, minik minik alerjiler için bir tane onarıcı jelim var. Rutin göz temizliğini yapmak için bir göz spreyimiz var. Kolay tarama spreyimiz. Bunlara zaten Instagram'da takip ediyorsanız çok hakimsiniz. Çünkü ben yıllardır aynı markaların ürünlerini kullanıyorum. Bu gene nano silver içerikli işte dezenfekte de edebilmemiz için bir pati köpüğü. Bu aynı zamanda işte Wood Care diye geçiyor. İşte böyle çok debelendi, işte çimlere ya da yeşilliğe karşı bir alerjisi var. Onun için bir nano silver içerikli, aynı zamanda da işte yarayı onarmaya yardımcı bir bakım spreyi tararken de genel olarak kullanabilirsiniz. Hatta böyle deride herhangi bir kızartı vesaire falan görmüyorsanız ama böyle nedensiz bir kaşıntısı varsa da bununla tarama yapabilirsiniz. Bu bizim Zeus'ta oluyor. Yani çok ciddi bir mevsim ya da çok ciddi bir hava değişikliğine girdiğimizde deride herhangi bir problem görmüyoruz ama nedensiz bir kaşıntısı oluyor. Bu Amerika'dan aldığım bir ürün. Bu da probiyotik içerikli böyle minik kızarıklıklar için onarıcı. Ne jel ne sıvı arası bir şey. Bunu da yanıma alıyorum. Bittiği zaman <laughs> bir yedeği zaten yok. Bakım grubu da bende bu kadar. Bunlar temel malzemeler. Olmazsa olmazım. Evde böyle Zeus Bey'in kaşmir kürkünü vesairesini falan daha aktif tutabilmemiz için daha fazla güzellik malzemesine sahip kendisi. Benden daha fazla güzellik malzemesine sahip ama tatil için bana bunlar Yeterli. Geldik bavulun son parçası ve işte bu bir kış tatili olduğu için ben bunu çok <laughs> zor sığdıracağım. Mevsimine göre, gittiğimiz yere göre değişen kıyafet ve aksesuar grubu. Bu kıyafet ve aksesuar grubunun benim için çocukların süslenmesiyle ve güzel görünmesiyle hiçbir alakası yok. Sebeplerini detaylı olarak anlatacağım şimdi size. Instagram'da Reels'i izleyenler bunların içerisinde neler olduğunu aşağıda açıklama olarak görecek. YouTube'a gelirlerse detaylarını da buradan dinliyor olabilecekler. Instagram'dan gelenler YouTube'u takip etmeyi, YouTube'dan gelenler Instagram'ı takip etmeyi unutmazlarsa sevinirim. Bunu da tekrar araya <laughs> hatırlatmış olayım. Şimdi bu grubun detaylarına geçelim. Zaten olmazsa olmazımız yedek tasmalarımız. Bir ben göğüs tasmasında H tipini seviyorum. Açıkçası bu soft mesh'leri çok sevmiyorum. Bir tane yedek göğüs tasmamız, bir tane yedek boyun tasmamız var. Çocukların yanında üstlerinde takılı bir tasmaları muhakkak oluyor ama bunlar da ekstradan yedek tasmalarımız. Bir set ayakkabımız var. Ben köpeklerde ayakkabı kullanımını temizlik için uygun bulmuyorum. Dikkatli olmak için, nasıl söyleyeyim? <laughs> Bunu montajlamak istemiyorum, o yüzden nasıl ifade edemediğimi burada uzun uzun izleyeceksiniz. Diyelim ki patide bir yaralanma var. Patiyi kesti ya da işte soydu, tırnağı kırdı, tırnağın kenarında bir şey çıktı ve sizin o patiyi sürekli temizleyerek oraya daha fazla zarar vermemeniz gerekiyor. Bu durumda ya işte tek patide olduğu zaman yürüyemiyorsa dört pati halinde, tek patiyle yürüyebiliyorsa tek pati halinde ayakkabıyla çıkartmak. Bir küçük ezan arası veriyoruz. Ezan arasından sonra geri geldim, ayakkabıdan devam ediyorum. Hani diyelim ki bir yaralanma durumunda patiyi silmemeniz gerekiyorsa, yani daha fazla orayı deforme etmemeniz gerekiyorsa kullanabilirsiniz. Bu bir. İkinci, 2-3 senedir sürekli kullandığım ana sebep şu: eğer bilmediğim bir alana gidiyorsam, çocuklar çok fazla direk kenarına, reklam panosuna ya da dışarıda kurulan oyun makinelerine maruz kalacaksa mutlaka ayakkabı giydiriyorum. Bunun sebebi de elektrik kaçakları. Türkiye'de yaşayanlar biliyorlar ki son zamanlarda bunun sonucunda ölümleri çok fazla duyuyor olduk. Elektrik kaçaklarında bunun altı kauçuk bir yalıtım sağlıyor ve direkt maruz kalmasını engelliyor. Dolayısıyla da işte diyelim ki hiç bilmediğim bir sahile gideceğim ya da elektrik kaçaklarının çok olduğunu bildiğim, o sene çok fazla haberini aldığım bir yere gitmem gerekiyor çocuklarla. Aktif yağış ve yerde su birikintileri olduğunu biliyorsam muhakkak çocuklara ayakkabı giydiriyorum. Ama ay çamur olmasın, işte ay patilerini temizlemekle uğraşmayayım vesaire falan için ayakkabı giydirmek benim için doğru değil. Ergonomileri için de doğru değil bu arada. Çünkü aslında patileri ve pençeleri yere düzgün tutunmalarını sağlıyor. Ayakkabıyla biz bunu ellerinden alıyoruz. Ama işte oraya girersek doğalarını mı bıraktık, elektrik çarpması da nedir'e girersek bu işin içerisinden çıkamayız. O kısma hiç girmiyorum. Ama ayakkabıyı yanıma alma sebebim bu. Hazır ayak grubundan giderken çorapla devam ediyorum. Şimdi iki çeşit çorap alıyorum yanıma. Bu bildiğiniz işte her yerde bulabileceğiniz küçük bebek çoraplarından. Diyelim ki işte gene aslında bu direkt yaralanmalarla ilgili ya da pati balmı sürmeyle ilgili. Bir yara oldu, oraya bir merhem sürdünüz ya da işte Yaz tatiline gittiniz. O gün kumsalda çok fazla hırpaladı patileri. Pati balmı sürdünüz. Hepsinin pati balmlarını bir şapur şupur yalama durumu var biliyorsunuz. Hemen çorapladığınızda balm emene kadar çoraplasanız çok daha hızlı sonuç alıyorsunuz. Bir bu normal bebek çorapları. Bir de bu köpek çorapları oluyor ekstradan yanında. Bu köpek çoraplarının bebek çoraplarından farkı ne diye sorarsanız bir kere yapısı patiye uygun bir şekilde tasarlanmış. Şöyle göstereyim, yanlış tuttum. Dolayısıyla da sıyrılıp çıkması çok daha zor oluyor. Ve altında böyle kocaman şuradaki gördüğünüz gri alan baştan aşağıya bir kalın bir kaydırmaz. Ben bu çorapları özellikle Zeus'un bu işte kireçlenmesinin bir ara yükseldiği, hani çok fazla hareketsiz kaldı ve arkayı çok toparlayamadığı zamanda bunun için de kullanabiliyormuşum ya diyerek keşfedip yanıma almaya başladım. Ne için kullanabiliyoruz? Kaygan laminant yüzeyler, kaygan seramik yüzeylerde eğer kalça problemli, yerden kalkarken kayan, kaydığı zaman işte atıyorum patellasında problemi var, kaydığı zaman evin içerisinde hareket ederken bize ek bir sağlık problemi getirecek diyen çocuklarınız varsa bunları öyle ortamlarda kullanabilirsiniz. İşte mesela çocuklar çok yorucu bir yürüyüş temposundan geldilerse, uzun araba yolculuklarından sonra işte kalçalarında problemli ve yaştan da kaynaklı eklem problemleri olduğu için yerden böyle arkayı toparlamakta bizimkiler biraz problem yaşıyor. Arkayı toparlayamadıkça da kaydırıyor. O da işte diz ve kalça problemlerinin daha fazla tetiklenmesine sebep oluyor. Ben o zaman arka patileri bu çorapları giydiriyorum. Böylece kalkmak istediğinde altındaki kaydırmazlar zemine yapışıyor ve çok daha kontrollü kalkıyor. İşte ek bir sağlık problemine sebep olmuyoruz. Ve tasma grubuna geçiyorum. Bunlar işte ışıldaklı diskotek tasmalarımız. Bu silikon yapılı, işte şarj edilebilir USB'den tasmalar. Bir böyle kayış takabileceğiniz bir alanı yok. Bu sadece gece yürüyüşlerinde, özellikle de yol kenarında yürüyorsanız önlem amaçlı boynuna takabildiğiniz tasmalar. Yedek tasmalardan zaten bahsetmiştim. Kıyafet ve aksesuar grubuna geliyorum. Şimdi ben şu soruyu çok fazla alıyorum. Nasıl yani aksesuar ve kıyafeti süslenmek için kullanmıyorsun? Anlatayım. Şimdi çocukların bandanaları muhakkak her tatilde yanımdadır. Burada bu arada bu kıyafet ve aksesuar grubunun bir kısmı var. 20 günlük bir tatile çıkacağımız için şu an çok daha fazlası var. Hatta tek bavula sığabileceğimi umut etmiştim ama sığamadım. Çocukların iki bavulu var şu an. Bandanalar neden yanımda? Kıyafet giydirmiyorsam neden bandana takıyorum? Bu çocukların süslü görünmesiyle mi alakalı? Hayır değil. Çocuklara bir kıyafet giydirmiyorsam tasmaların haricinde muhakkak bir de bandana takıp o gün işte kaldığımız otelden ya da kiraladığımız evden çıkmadan önce bir güncel fotoğraflarını çekiyorum.
Bunun sebebi şu. Allah korusun başımıza bir kaza geldi, çocuklardan ayrı düştük. Başka bir şey oldu ve bir şekilde ya o olmaz olmaz demeyin, işte üzerinde takip cihazları var. Bilinçli ve sorumluluk sahibi insanlar olarak sevk kayışlarını çıkarmıyoruz. Ama diyelim ki işte mesela Cipsi'nin gök gürültüsü korkusu var. O an böyle aslında beklemediğiniz bir hava durumu ya da bir anda bir işte ateşli silah patlaması, havai fişek patlaması gibi bir şey oldu. O anda da ben boştaydım, bir kafede oturuyorduk. Normal elime geçirmiştim Cipsi'yi. Hani nasıl olsa bir şey yok, hava durumunda herhangi bir problem yok, dışarıda bir problem yok. Çat diye yakınımızda silah attılar ve o korkuyla Cipsi bir anda kaçmaya başlıyor. Ve işte şey yapamadım. Kaçtı gitti. O anda da ya olur ya olmaz demeyin yani. İşte bu mesela benim 13 <laughs> senedir hiç başıma gelmedi ama başıma gelmeyeceği anlamına gelmiyor. Orada kayıp ilanı verirken çıkabilir. Bakın tasmadan kurtulduğu gibi bandanadan da kurtulabilir. Üzerindeki takip cihazı düşebilir. Her şey başınıza gelebilir ama bir ek önlem benim için. Yani bunu obsesiflik diyebilirsiniz. Anne manyaklığı diyebilirsiniz. Ama ya çıkmazsa bandana? Yani şöyle düşünün. Şimdi sokakta koşan bir köpek gördünüz. Üzerinde tasması yok. Bir köpek koşuyor. Ha, bir köpek koşuyor dersiniz. Çok da dikkatinizi çekmez. Çünkü bir köpek koşuyor. <laughs> Yani hani bunda anormal bir durum yok. Yani şu an sokaklarda bir köpeğin koşuyor ve yürüyor olması da normal. Ama neyse gene buraya <laughs> girmiyorum. Ama sokakta böyle yanında hiç kimsesi olmayan, bir kayışa bağlı olmayan, arkadan önden bir insan gelmeyen bandanalı bir köpek görürseniz, bir köpek insanıysanız bu sizin dikkatinizi çeker. Allah Allah, kaçmış mı acaba, işte nerede annesi babası diye şöyle bir çevrenize bakınırsınız. Ve etraftan gelen de kimsenin olmadığını anlayıp onun vücut dilinin tedirgin olduğunu da anlayınca mutlaka işte yaptığımız gibi tanımadığımız bir köpekle tanışırken çömelip elinizi uzatıp gel bakalım buraya vesaire falan diye seslenirsiniz. Ve insana alışık köpekler de genelde gelirler. İşte bu durumda da bir şekilde köpeği muhafaza altına alırsınız. Bir kliniğe götürürsünüz, okutursunuz ve çipinden bana ulaşabilirsiniz. Çok mu ütopik ve detaycı bir yaklaşım Sinem derseniz belki evet, ama benim için çok mantıklı. Ben senelerdir, belki 10 senedir mutlaka bu bandanaları takıp güncel fotoğrafını çekiyorum. Üzerlerinde kıyafet varsa zaten ekstra buna ihtiyaç duymuyorum. Çünkü gene aynı mantık. Yanında hiçbir kimse olmayan ve bir sevk kayışı olmayan kıyafetli bir köpek gördüğünüzde de dikkatinizi çeker. Bence çok mantıklı. Ha, bunu yorumlarda yazın ya. Abartıyorsun Sinem, çok obsesifsin. Ya da saçmalama Sinemcim, çok mantıklıymış. Bu benim nasıl aklıma gelmedi. Ya da ben 5 sene önce senden bunu dinlemiştim, uyguluyorum. Aa, bu benim de aklıma gelmişti. Ben bu bandana konusunu merak ediyorum ve yorumlarda görmek istiyorum. Bunu da geçiyorum. Güya 10 dakika video çekecektim sırf kıyafet grubunda ama çok abarttım. Kıyafetler ve yağmurluklar.
Şimdi <laughs> gri'nin olmadığı, bazı köpek insanlarının siyah, bazı köpek insanlarının beyaz olduğu kıyafet konusuna geliyorum. Sanıyorum yağmurluk konusu zaten bu çok da tartışılan bir konu değil. Ben mutlaka yanıma çocukların yağmurluğunu alıyorum. Çünkü işte sürekli çocuklar ıslanıp onu kurutmakla ya da işte temizlemeye maruz kalmasın diye yağmurlu günlerde yağmurluk giydiriyoruz zaten. Bunu da çoğu köpek insanı kabul ediyor. Bu tartışmaya açık bir şey değil ama kıyafet konusu maalesef bu köpek insanların arasında tartışmaya açık bir konu. Köpeklerin normalde süslenmek için ya da mevsime uygun olmayan kıyafetler giymelerini ben de doğru bulmuyorum. İşte gayet havanın güzel olduğu bir zamanda bir köpeğe polar giydirmeye çok uygun bulmuyorum. İşte yok şurasında toka, burasında tüy, şurasında tacıyla köpek dolaştırmayı ne onların doğalarına uygun buluyorum, ne köpekleri şirin ve sevimli gösterdiğini düşünüyorum. Kendi başlarına yeterince şirin ve sevimliler bence. Ama bazı durumlarda kıyafet giyilmesi gerekir. Nedir bu durumlar? Bu kış tatili olduğu için benim yanımda çok fazla kıyafet var. Yaz tatilinde ben genelde böyle çok ince penyeden bir iki tane şey alırım yanıma. Kıyafet alırım çocukların. Ne için kullanıyorum? Bir beni hastaneye gezebilecek kadar köpek tüyüne alerjim var. Ve evet, iki tane golden annesiyim. O yüzden aslında bu benim temizlik makineleri ve evi sürekli tüysüz, işte hava temizleyici cihazlarla temiz tutma çabamın sebebi bu. Gene de kürk değişim dönemlerinde mutlaka bir hava cihazlık oluyorum. Ben evin içerisinde kürk değişim dönemlerinde sadece altını çiziyorum ve araba daha küçük bir ortam olduğu için ve seyahat ederken de işte dökmüyor bile desek rutin değişikliklerde o hava değişimi, arabanın stresiyle kürk dökümü tetiklendiği için çocukları kıyafetle tutuyorum. Kıyafet tüy dökümünü önlüyor mu? Hayır değil ama işte dışarı saçılmayı bir nebze olsun daha azalttığı için beni hastanelik etmiyor. Aslında bu birinci benimle ilgili olan sağlık sebebi. Ama mesela açık ortama çıktığımız anda üzerinden çocukların kıyafeti çıkartıp şöyle bir tarayıp havalandırıyorum. Deride bir problem varsa, işte bir yara durumu, bir alerji durumu, bir mantar durumu, yani deri üzerinde bir problem yaşıyorsanız ve orayı arka ayaklarıyla kaşıma ya da ağzıyla çıtıklama gibi bir durum söz konusuysa kıyafet kullanılabilir. Çünkü işte kıyafetin kapattığı alanın içerisine denk geliyorsa eğer o yaraya, yani bedendeki o sorunlu bölgeye ulaşmasını engellersiniz. Gene sağlık için bir sebep. Başka bir sebep, eğer ki küçük ırksa, ya ben eskiden büyük büyük konuştuğum zamanlarda saçmalamayın köpek bu üşümez falan diyordum. Ama gördüm ki küçük ırklar gerçekten üşüyor. Ya çünkü doğalarını değiştirdiğimiz için işte hayvanlar dışarıdaki o işte hava sıcaklığına adapte olamıyorlar çok hızlı. Küçük ırklar kış aylarında dışarıda gezintiye çıkmak için ek desteklere ihtiyaç duyabiliyorlar. Bunu da artık kesinlikle kabul ediyorum.
Büyük ırklar, yani işte böyle katmanlı kürk sahibi olanlar, işte Golden Retriever'lar, Labrador Retriever'lar, özellikle de işte eksi derecelerde gölün içerisinde bile avlanmak için yüzme genetiğine sahip ırkların aslında kışın dışarıda üşümesi gibi bir durum söz konusu değil. Ama ben eğer kar ya da eksi derecelere inen bir tatile gidiyorsak eğer dışarı çıkarken yağmur olmasa, hava kuru bile olsa çocuklara mutlaka kıyafet giydiriyorum. Bunun sebebi yerde yatmaları. Yani işte bir kafede oturuyoruz, herhangi bir restoranda oturuyoruz. Yerde taşın üzerinde yatıyorlar. Üşüyorlar mı? Hayır, üşümezler. Hiçbir şey olmaz. Yani biz işte Zeus neredeyse Macara yakın bir Golden Retriever. Gypsy de melez. İkisinin de kürk yapısı, deri yapısı, işte vücut dirençleri, yağlanmaları bu soğuğu kaldırabilecek durumda. Ama neden giydiriyorsun o zaman Sinem? Şimdi eğer eksi derecedeyseniz yerler kuru gibi gözükse de mutlaka böyle hani buzlu, nemli bir şey oluyor yani oraya mesela kendi vücut ısılarıyla yattığında orası ıslanıyor. Dolayısıyla çocuklar da ıslanıyor. Uzun vadede de işte sürekli ıslak kalmaları, kurumamaları vesaire belli bir yaştan sonra daha sık görülmek üzere mantara hadi hoş geldin, gel bakalım benim buram birazcık ıslak kaldı, hadi ben burada bir alerji olayım şeklinde deri hastalıklarına davetiye çıkartabiliyor. Tamamen kişisel deneyimlerimden yola çıkarak söylüyorum. Bu bir tıbbi bilgi değildir, altını çiziyorum. Bizde genelde böyle oluyor. Dolayısıyla da eksi derecedelerse mutlaka kıyafet giydiriyorum. Hava kuruysa, işte yağmurluk yoksa da giydiriyorum. Başka bir benim kıyafet kullanma sebebim de konakladığım evler ve oteller. Şimdi zaten Türkiye için konuşuyorum. Hayvansever, hayvan dostu bir mekan bulmak, otel bulmak, işte kiralık bir ev bulmak, günlük kiralık evlerden bahsediyorum. Çok zor. Birçoğuyla da konuştuğumda şöyle bir cevap alıyorum. Yani insanlar gayet hayvansever insanlar. Hayvanların konaklaması gerektiğini düşünüyorlar. Ama diyorlar ki yani hani konuştuğumuzda Sinem çok kötü bırakıyorlar odayı. O da korkunç. Yani işte hele de yüksek sezonda hemen arkasından yeni bir misafirimiz geldiğinde biz burayı temizlemek için ekstra bir efor harcıyoruz. Ya da işte odada bırakıyorlar, tanımadığı bir ortamda hayvan yatağı kemiriyor, kapıyı kemiriyor, işte duvarı tırmalıyor. Hiç dikkat etmiyorlar. Biz aslında kabul ediyorduk ama artık kabul etmiyoruz. Çok hak veriyorum. Yani bence biz hayvan insanları bilinçsiz hayvan insanlarından daha çok zarar görüyoruz hayvan düşmanlarına göre. Yani bu benim kişisel fikrim. Ama diyelim ki orası hayvan dostu ve işte sürekli gittiğim yerde olsa kabul ediyor. Ben mutlaka yanımda kendi çarşafımı götürüyorum. Çünkü bizden sonra girecek kişi köpek tüyüne ya da kedi tüyüne aşina olup onu sevmek zorunda değil. Temizlemesi gereken ekstra bir materyal bırakmamak için. Ya da işte o an patiyi düzgün silemedim. Ya pati kanadı, bir şey oldu. O işte o lekenin ya salyası döküldü. Ya anlatabiliyor muyum? Yani kustu.
Bir şey oldu. O lekenin direkt nevresimde kalmasını istemiyorum. O yüzden mutlaka kendi çarşafımı götürüyorum. Aynı zamanda da otelde akşam girdiğimizde ve artık uykuya geçtiğimizde ince, işte odanın sıcaklığına uygun bir kıyafet giydiriyorum. Gene tüy saçılmasını minimuma indirmek için. Yani işte buradaki aksesuar ve kıyafet grubunun aslında direkt olarak çocukları süslemekle, şirin göstermekle, işte onları bir imaja sokmakla bir ilgisi yok aslında. Böyle gayet işte gün içerisinden, <laughs> hayatın içinden sebeplerim var. Anlatacaklarım bavulun içerisindekiler bu kadardı. Şimdi ben bavulu yerleştireceğim. Bavulun açıldı, yani videonun açılış videosunda bavulu yerleştirdikten sonra çocuklarla beraber çekeceğim. Sormak istediğiniz bir soru varsa yorumlara bekliyorum. Bu videonun uzun haliydi. Bu videonun daha kısa halini Instagram'a Reels olarak koyacağım. Instagram'ı takip etmek isterseniz Instagram adresimiz de gezginkuyruk. Videoyu bir beğeni, bir küçük kalp, bir yorum <laughs> ya da işte bizi takip etmek isterseniz çok sevinirim. Sizi çok öpüyorum. Umarım yardımcı olabilmişimdir. Unuttuğum bir şey varsa ya Sinem aklına gelmedi ama bak hani biz normalde bavullara bunu da koyuyoruz diyorsanız onu da mutlaka yorumlara bekliyorum. Görüşmek üzere.